Kurabiye adam ne haber ya?
Onu yiyemezsin ki, yedirmez seni yer.
Şuraya kocaman kurabiye bunu var ya.
Bakın hokus pokus yapıyorum burada.
Hokus pokus nereye yapıyorum, ben buradayım. Ha kurabiye adam, bunu alıp götürsem ya, acayip büyük ha bu. Evet kankalar. Oo, bu...
He, ne yapıyorsun be?
Bugün biraz Tani'ye şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar acayip planım var. Durun bakayım. Evet, yeni jetpack siparişi verdim. Evet hemen geldi. Hemen Tani'ye güzel bir sürpriz yapacağım. Bence çok hoşuna gidecek. Hem de yaz günü ona çok güzel bir... Tani! Ne yapıyorsun ya?
Aa, o ne be? Uçak bu.
Kaçma kaçma.
Aa!
Hayır hayır, jetpack bu. Bu yeni sipariş verdim.
Aa!
Gel gel.
Ne jetpack'i be? Uçak düştü.
Kaçma kaçma gel.
Allah!
Bak sana.
Takıldı bana, takıldı. İmdat!
Bak sana hayatının kıyağını yaptım. Seni serinlettim.
Aa, ne serinletmesi?
<laughs>
Aptalca uçurdun beni.
Arkadaşlar onu havuza çaktım resmen. <laughs> Ya saf direkt ya. Gel gel. Ne yapıyorsun orada?
Beni aptalca aptalca uçurdu uçurdu uçurdu. Beni serinletmiş. Bana iyilik mi yaptın sen? Al sana iyiliğin hasını.
Aa, bu, bunu kim yaptı şimdi ya? Niye ben dans ediyorum ya? Saçma sapan bu ne dansı ya? Ördek dansı.
Bu ne ya? Tavuk gibi dans ediyorsun. Ta dans etmeyi bilmiyorsun daha.
Kim yaptı bunu bana? Şş, bana bak bana bir şey.
Ben yaptım. Ben iksir attım sana.
Bu eve yaklaşmana izin vermiyorum senin.
Nedenmiş? Bu eve istediğim gibi girip çıkarım ben. Bu ev benim.
Girip çıkamazsın bir kere. Jetpack'imden de uzak dur. Sakın onu elleyeyim deme. Çarpılırsın bak.
Vallahi jetpack midir, uçak mıdır, teyyare midir, nedir bilemem. Ona ben karışmam, ellemem bile. Niye elleyeyim ki ona? Ben sevmem uçmayı.
Bana bak bana. Aklından bir şeyler geçiyorsa onların hepsini kafandan sil. Yoksa seni var ya.
Aklımdan neler geçiyor, neler geçiyor aslında tabii.
Bu sefer seni var ya okyanusta bir adanın üstüne atarım ha.
Aa, enerji, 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 iki enerji.
<laughs>
Oo, bu kapı yok, burası mutfak.
Şşt, e, Tani, Tani içme benim enerji içeceklerimi içme.
Aa, burada mutfak. Nasıl öyle bir şey oluyor? E köşeye bıçağı koymasaydın sen de.
Onlar benim enerji içeceklerimi içme. Bu arada şey e, şeydeyiz ha.
Bedava bedava geldim içtim hepsini.
Bu arada kapışmadayız ha. Buradan Tani Dark Riddle'a gidelim mi buradan?
Pasta yok mu?
Ha? Seni güzelce bir trolleyeyim.
Bana ne, nereye gidersen git ya.
Ondan sonra da Wilson amcaya gideriz. Ha, ne dersin?
Sen, tamam sen git, ben seni bir trolleyeyim de gör.
Ne?
Yok e, seninle gideriz dedim.
Ne yapıyorsun?
Kanka kanka gideriz.
Bak.
Aa, müzik odana girdim, çok güzelmiş.
Be- benim odama girme dedim sana.
Aa, bu ne ya? Aa, aa bozacağım bunu, jetpack'ini bozacağım. Nasıl bozacağım? Bununla bozacağım. Bütün videolarını sıkıştıracağım. Ay ama yok, sıkıştırırsam olmaz. Bütün videolarını bulaştıracağım.
Şş, bana bak bana.
Niye takip ediyorsun beni?
Çık oradan çabuk. O evden çık.
Yo çıkmam buradan, neden çıkayım ki?
Burası Scary Teacher'ın evi, bize kiralamıştı. Çık buradan.
Yok ya, ben de zaten burada şu odada yaşıyorum ya.
Sen kiranı veriyor musun bir kere?
Ve veriyorum tabii, vermez miyim?
Vermiyorsan çık buradan.
üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz veriyorum.
üç yüz beş yüz ne ya? Öyle kira mı kaldı? Yalancı.
Kaç?
Olmaz.
üç yüz bin, üç yüz milyar.
üç yüz bilmez ya. O sallamasını bile bilmiyorsun ya. Allah Allah.
üç yüz kuruş.
Dur televizyonda bir şey izliyorum, takip ediyorum ya. Bir, bir şey bir şeye bakacağım. Yeni.
Sen televizyon izle.
Aa, yeni jetpackler gelmiş. Gel buraya. Gel buraya.
Yeni jetpack'leri istemiyorum. Ay uykum geldi. Ben uyumaya gidiyorum, merak etme.
Ha, git uyu artık ya. Bak ne güzel seni havuza attım, serinlettim. Daha ne istiyorsun seni?
Nerede bunun jetpack'i? Nereye saklamış ya?
Seni bu sefer denize atacağım, denize. Adaya düşeceksin, adaya. Adaya düşünce ne alacaksın yanına?
Ha bir de ıssız, ıssız odaya götür, yanıma da üç şey alayım.
Ne?
Sen?
He.
Asla tabii ki de.
Ben seni ben kalmam ki orada bir kere. Seni bırakıp gideceğim bir kere.
Hayır zaten sen, seni asla istemem ben ya.
He, yanına dur üç iyi düşün ha.
Ne düşünüyorum? Telefon, şarj aleti.
He. Tamam güzel.
Ee, bir de ne alsam?
Aferin ya, çok akıllısın. Sonra? He.
Kedimi alayım.
Kedi mi alıyorsun? Lan telefon elektrik var zannediyor orada. Telefonun şarjı bittiği zaman kediye mi takacaksın?
Yo, kediyle oynarım, vakit geçiririm. Ya da arkadaşımı, en sevdiğim arkadaşımı alacağım.
Ee. Dur dur dur. Ben bakayım şunu yazayım, çok komik bir şey oldu ya. Seni adaya düşünce bu üç şeyi hemen internete yazayım da millet gülsün ya. <laughs> Buraya mı geldin? Gel bakayım buraya, yakaladım seni.
Ha?
<laughs> Evet ben yakaladım seni.
Sen mi yakaladın? Ha? Ya kanka bak bir şey söyleyeceğim ya. Üç şey içinde bak sen de varsın.
Ha.
O yüzden çöz, çöz beni. Çöz bak. Siz ne gülüyorsunuz be aptallar?
Ya ben bir kere senin adaya bırakacağım üç şey asla olamam, adada olacak. Ben bırakırım seni, giderim ben.
Bak seni üç, üç şey içerisinde alıyorum. Kendimi çıkartıyorum aradan.
Olmaz. Beni kandıramazsın.
Sen, fare ve ee, başka ne olsun?
He? Aç kalınca fareyi mi yiyeceğiz? Saftirik.
Karaböcek. Üçünüzü bir araya bırakıyorum.
Allah Allah.
Aha buldum. Aha buldum. Şurası pil yeri galiba. Heh. Oh pilini de aldım.
Şşt, nereye gittin ya? Gel buraya, iki dakika konuşuyorduk ya.
Tuvaletteyim, sakın gelme.
Dur. Dur, sana küçük bir sürprizim var. <laughs> Arkadaşlar şimdi onu...
Hadi göster bakalım yeni jetpack'ini.
Şimdi seni bir adaya bırakacağım şimdi seni, tamam mı?
Renge bak, renge. Kız rengi.
Çok güzel değil mi? Oo, her şey çok çok güzel çalışıyor. Ne kız rengi ya.
Hiç, hiç de çalışmıyor.
Aa, ne oldu buna ya?
Aa bozuldu.
Aa, aa, olamaz.
Aa düştü.
Ah, oh kafam ne oldu ya?
Ay yazık düştü. Kargalar civcivler geldi kafasına.
Ya ne yaptın jetpack'ime ya?
Haha çok komik ya. Çok güzel uçtu gerçekten.
Anam beni çok pis trolledi be. Vay, nereye geldik? Aha. Arkadaşlar. Dark, o ne la? Maymun mu? Maymun. Aa, yukarıda da maymun var. Şşş. Pakize teyze ne haber ya?
Hı? Ben mi? Pakize mi?
Yerleri mi siliyorsun? Ne yapıyorsun?
Zakir mi? Zakire mi?
Ya senin adın Pakize koyduk ya. Şşş.
Hayır benim Pakize değil, benim adım Rodiye.
Yukarıda. Ya maymun mu aldınız siz? Ne yaptınız ya?
Maymun kaçmış kaçmış. Hayvanat bahçesinden kaçmış.
Ya burada bir... O yukarıdaki ne? O da ne?
Ee, o, o kurabiye canavarı.
Çö Çörek adam. Kurabiye adam. Dark Riddle nerede? Aa burada. <laughs> Aa burada şey değil miydi ya?
O bizim kız, bizim kız.
Aa bu Safiye'ydi bu da. Şşş, maymuncuk ne yapıyorsun ya?
Ya sen de herkese bir isim takma.
Çok güzel. Ne, ne diyeceğiz ki? İsimsiz insan mı olur ya?
Yazacaklardı, yazmadılar mı ismini?
Ya şey Ayşe diyen oldu ama Ayşe çok klasik oldu. Hatice falan onlar çok klasik. Ben Safiye diyorum sana ya. Baksana. Şş, Sihirbaz Safiye. Dondurduk onu. Şimdi şu kapıyı da açalım. Arkadaşlar en sevdiğim oyun benim Dark Riddle ya. Acayip trollemesi çok zevkli ya. Bak ne yapıyor bak. Ağaçlara dallar şey, şey. Gel gel. O ne dişler öyle ya. Ağza bak ağza.
<laughs> Anne!
Şşt, ne yapıyorsun? Ya bırak rol yapmayı ya.
Bu abi bana şey atıyor. Abi ya.
Ne atıyor? Ne atıyor? Robotunu da al al git. Aa o ne ya orada? Hii, Samuray Dark Riddle. Ulan dur keseceğim lan beni, ne yapıyorsun?
Git robotu kes.
Aa robot. Aa, robot robot hep aynı hareketi yapar.
Aa, bu da robotmuş ha. Dark Riddle.
Kızım söylemesene ne olduğunu.
Aha. Neden, çok mu önemli bir sır mı saklıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Olsun. Olsun, ne olacak?
Ya bu maymunlar burada da bekçi mi ya? Bu bodyguard mı? Abi bir içeri bakıp çıkacaktım ya.
Onların hepsini hayvanat bahçesinden aldık aldık.
Hey dostum. Sana inanmıyorum.
Aa neden inanmıyorsun anneme, inan.
E, lanet olsun dostum, canı cehenneme.
Ne diyorsun be?
<laughs>
Fil, çok film izliyorsun galiba.
Evet. Oo, evin üstünde kuşlar falan var ha. Bunlar civciv mi?
Civciv onlar.
Bunlar büyüyünce maymun mu olacak?
Civciv onlar, kuş olacaklar büyüyünce.
He. Kuş mu olacaklar? Ben maymun zannettim. <laughs> Şey.
Yok ya, goril.
Aa buradaki. Oo, buraya geldi. Oha.
Ben buraya geldim, civcivlere bakmaya geldim.
Çö Çörek adamını yiyeceğim diye mi korktun ya?
He, yakaladım seni.
Kurabiye adam ne haber ya?
Onu yiyemezsin ki, yedirmez seni yer.
Şuraya kocaman kurabiye bunu var ya.
Bakın hokus pokus yapıyorum burada.
Hokus pokus. Nereye yapıyorum, ben buradayım. Ha, kurabiye adam, bunu alıp götürsem ya, acayip büyük ha bu. Ama oynuyor bu yerinden ya. Bu nasıl götüreceğim ya bunu? Evet.
O yenmiyor ki.
Gelmiyor mu?
Ha, anne bunu yemek zannediyor. Hı?
Eee benziyor işte ya. Gel bakayım.
Onu, onu hiç yiyemezsin. Evladım o yenmez. Gel dışarı bakayım.
Geleceğim geleceğim. Pa Pakize teyze neden yenmezmiş ya o?
Pakize değilim ben.
Ya neysin o zaman ya?
Rodiye, ay neydi benim adım?
Aa, Rod o başka.
Darkiye.
Darkiye. He, Darkiye'nin Darkiye'si. Ha, teyzem de burada.
He, karıştırdım.
Kedici teyze.
E, Ro, Rod'un karısı Rodiye ise ben de Darkiye'yim o zaman.
Ya çok çirkin bir isim abi ya.
Ay teyzeyi dondurdu.
Agata teyze bak ne güzel ismi var.
Evladım ne yapıyorsun?
Ne güzel ismi var. Ya senin ismin çok kötü ya. Darkiye ne ya? Arkadaşlar hala buna isim bulamadık mı ya?
Riddle iyi.
Olmaz. Bu isimleri kabul etmiyorum. Evet. Tipe bak ya, saçlara bak.
Aa, aa, iyi ettim be. Hep aynı şeyleri yapıyorduk. Yürü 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 yürü.
Şş, koca, kocan nerede ya? Dark Riddle nerede ya? Tatile mi çıktı?
Uyu illeme uyu.
O ne ya? Geri geri koşuyor. Beni geri geri yakalamaya çalışıyor. Oha.
Yakalarım seni.
Evet, nereye gitti dedin?
Kızım çık dışarı, yakala şunu.
Nereye gitti dedin ya Dark Riddle, merak ettim ha.
Evde evde.
Yok, evde falan yok ya, ben burada.
Uyu uyu.
Uyu falan. Aa, bakmadım ki ben hiçbir yatak odası falan. Uyuyor mu lan gerçekten yoksa?
Uyur uyur uyur.
Uyumaz ki o, bizim geldiğimiz.
Uyku ilacı verdi.
Uyku ilacı mı verdin ya? Kafayı mı yedin ya? Ne veriyorsun?
Ha ha ha.
Sen yerleri bir silmeye devam et bakayım. Evet, şimdi kamyonun arkasına geldik.
<laughs>
O zaman şimdi kamyonun arkasına kimi trollesek acaba? Dur bakayım arkadaşlar burada.
Ay çaya Rudiye'yi çağırayım mı?
Ne? Çay mı?
Çay içmeye.
Arkadaşlar şimdi evet. Aa, Safiye.
Visiye'yi çağırayım, Visiye'yi.
Vilsiye diye bir şey yok ya. Uf. Arkadaşlar şimdi buna
Anne, burada kameraları gözlüyorum ben.
gözleme dur dur git buradan ya. Arkadaşlar beş tane sembolü bulmamız lazım.
Aa, aa, kameraya bakacakmış.
Hokus pokus yapacağım sana.
Ya çarpıp çarpıp duruyorum hala gitmedi ya.
Çok çarpıldım çok. Çok salak olacağım şimdi.
Salak o. <laughs> Ha şurada bir simge var, onu alayım dur. Yok be ya.
Anne, kafama elektrik geldi.
Hayır sen sen saftirik saftirik hareketler yapıyorsun o yüzden sen sa Aa Safiye mi? Safiye mi desem sana?
Ha?
Sa ben ne diyordum ki sana zaten? Safiye demiyorum. <laughs>
Anne, anneme mi diyordun onu?
Dur bakayım.
Anneme ne diyorsun?
Pakize.
Annemin adı Pakize değil ki.
Ne?
Anne, burada kameralardan konuşuyoruz biz.
Ya annenin adı ne olacak ya? Sen söyle bakayım annenin adı neymişti?
Anne.
Anne mi? Allah Allah.
Anne.
Çok çok orijinal bir isim ya anne. Herkes ona anne mi diye mi çağırıyor?
Anne, evet.
Dur bakayım arkadaşlar. üçte üç yaptık.
Anne eve gelsene.
Heh. Eve mi gelsin? Heh, dördüncüyü aldık.
Anne beni duymuyor musun? Neden cevap vermiyorsun?
Safiyeciğim şimdi beşinciyi de aldık mı sana buradan? Evet güle güle diyeceğiz.
Aa, merdivende yakaladı beni.
Beşinci nerede? Evet beşinci simge nerede arkadaşlar? Heh burada. Hadi be.
Ha, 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 şimdi oldu.
Heh dondurdum onu. Hop. Evet arka. Evet arka.
Aa.
Aha. Nereye geldik la? Burası neresi abi? Anam ne güzel Dark Riddle'la uğraşıyorduk. Kızıyla eşiyle uğraşıyordum. Kendisini arıyordum ama bir anda nereye geldim? Dark Riddle yoksa burada mı? Oğlum burası bana bir şey hatırlattı ama bu ne oğlum, bomba. Hey, patladı lan. Sis bombası. Aa burası kimin evine benziyor ya? Dur. Dur dilimin ucunda çıkaracağım şimdi. Burası arkadaşlar Scary Teacher'ın evi olmasın? Acaba. Scary Teacher'ın evine de benziyor ha. Yo hiç benzemiyor lan. Aa burası kırıldı. Sesler geliyor arkadaşlar. Karşımıza kim çıkacak tahmin edin bakalım. Aa seslere bak bu. Granny'nin sesi değil mi lo? Yoksa et adam mı lan? mister Meat mi yoksa? Yoksa dondurmacı Rod mu? Kim çıkacak çok merak ettim. Hadi lan çıkacaksan çık. Aşağıda bir yerde galiba. Aa buranın merdiveni ne oldu ya? Bu ev sökülmüş. Bu ev parçalamışlar. Yukarıdan kaçmayayım diye merdiveni sökmüş. Evet arkadaşlar nerede o? Aha arabaya bak. Şimdi. Oğlum ev sallanıyor lan. Anlamadım ha nerede bu? Arkadaşlar hala bulamadım. Hii, buradaymış la. Aha.
Büyük anne neredesin?
Büyük anne mi? Sen, sen kimsin ya? Granny'nin torunu musun?
Ben
He. Sen kimin torunusun?
üçüncü Wilson.
Üçüncü Wilson diye bir şey yok arkadaşlar. Üçüncü Wilson ne ya? Oha. Sen üstün başın ne ya? Kan mı lan o?
Ben kasapçı etçi Wilson'ın üçüncü Wilson'ım.
Kası. Üçüncü Wilson mı? Oğlum kral mısın sen ya? Üçüncü Louis gibi.
Ver şu üzerindeki şeyi.
Biz bir krallıktan geliyoruz tabi.
Ha.
Evladım, anlamıyor musun?
Allah arkadaşlar kimin yanına düştük ya? Tipe bak oğlum, nereye gitti, dur.
Düşmedin, biz getirdik seni buraya.
Nasıl getirdin ya?
Ha!
Aa gitti. Geçti. Şimdi şuralardan bir geçelim bakalım. Arkadaşlar Granny'nin evin içerisindeyiz ama karşımıza çıkan tiplemeye bak ya. Granny'nin torunu.
Granny'nin torunu mu?
Tohumu. Granny'nin tohumu.
Granny'nin tor torunu değilim ben.
Tamam neysen ne ya.
Büyük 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 torunuyum.
Neysen ne, bahane ya bahane.
Lan!
Ne?
Lan!
Ya böğürme ya. Evet. Arkadaşlar buradan iyi de buradan da nasıl çıkacağız?
Gel bakalım seni bodruma kapatalım.
Lan bodruma kapatmaya ne gerek var? Zaten buradan çıkmaya çalışıyorum şu an, dur.
Evet.
Ee, kustu. Dur.
Kusmadım.
İyi de sen burada tek başına ne yapıyorsun mal gibi ya?
Burada tek değilim. Granny teyzeme geldim.
Gel.
Bayramda elini öptüm.
Nerede? O yok şu anda.
Kaldım burada.
Ya Saftirik seni kandırmış, seni buraya kapatmış ya.
Kurban kestik beraber.
Hii, kurban kestim derken hayvan mı kestiniz la yoksa yok başka? Yoksa beni beni mi keseceksin lan yoksa?
Ee? Babaannemin sesine benziyor sesin, fark ettin mi?
Hii, yakalandık. Evet ona benzetmeye çalışıyorsun ama çok zor.
Yakaladık babaanne.
Babaannen gelsin la. Dur bakalım.
Büyük dede.
Arkadaşlar buradan çıkamıyorum şu an, hapsoldum. Grandpa nerede?
Büyük, büyük dede.
Lan yoksa Grandpa'yı mı kestiniz lan yanlışlıkla? Aa şurada arkadaşlar bir tane şey var. Evet tornavida ucu gibi bir şey var. Onu indirmeye çalışıyorum. Oo bu sapan çok iyi oldu ya. Bu olmasaydı ayva, ayva yemiştik. La iyi de çıkamıyorum buradan. Lanetlendim, buradan çıkamıyorum ya. Heh dur. O buraya çıkamıyor çünkü merdiven yok. O güzel. Aa kapıyı kırmaya çalışıyor aşağıda. Niye kırıyorsun lan kapıyı?
Şuraya bir ceviz at da kır şurayı.
Olmaz. Şu tornavidayı alacağız arkadaşlar. Evet. Kapışmamızın sonuna doğru geliyoruz. Şunu da indirebilirsek aşağıya. Evet kankalar.
He?
Hadi ben çıkıyorum buradan müdür.
Çıkma çıkma. Nereye çıkıyorsun?
Sus.
Babaanne.
Hadi görüşürüz arkadaşlar, ben kaçıyorum. Hii, yakalandık. Hoşçakalın.